Sevgili öğrenciler merhabalar. Ben Sefa Sezer, İngilizce öğretmeniyim. Evet, Milli Eğitim Bakanlığımızın Ölçme ve Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün iki bin on dokuz iki bin yirmi öğretim yılı sekizinci sınıf öğrenciler için çalışma soruları yayınlanmıştır. Bu sorular üzerinde ele alacağımız konu olarak itibariyle İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanan bu soru kapsamında, soru içerikleri kapsamında İngilizce dalında tam yirmi soru sorulmuş ve bu kitapçıkta sekizinci sınıf düzeyi birinci dönem konularını kapsayan sorular yer almaktadır. İngilizce'de yirmi soru soruldu fakat bizler birkaç soruya değineceğiz, bilginiz olsun. Evet, burada bir parçamız var. Metnimizi okuyacağız ve verilen sekizinci ve dokuzuncu soruları birlikte cevaplandıracağız. Okuyorum. Jalen Cooper is a young athlete. She won a gold medal in fencing last year when she was sixteen years old. She has a very busy daily routine. She wakes up early every day and goes for a run before breakfast. On weekdays, she goes to school, then has training from half past three P M to five P M. She swims twice a week, does fencing twice and fitness off once a week. She has dinner with her family at six o'clock and after that, she does her homework, reads books or spends time with her family and rests. Which of the following questions does not have an answer in the text? Aşağıdaki sorulardan hangisinin metinde bir cevabı yoktur diye bir sorumuz var. Evet, ilk başta tabii ki metnimizi Türkçe'ye çevirelim. Evet, şimdi Türkçe çevirimizde Jalen Cooper genç bir atlet. Altın madalya kazanmıştır. Geçen yıl on altı yaşındayken kazan, kazan Eksim dalı adında kazanmıştır. Onun çok yoğun bir günlük rutin çalışmaları yer almaktadır. Her gün erken uyanmakta ve kahvaltıdan önce koşuya gitmektedir. Hafta içi o saat üç buçuktan itibaren okulda sonra eğitim almaktadır. Öğleden sonra beşe kadar o haftada iki kez yüzmektedir. İki kez eksprim yapar ve haftada bir kez spor yapmaktadır. Ailesiyle akşam altıda yemek yemekte ve ondan sonra ödevini yapmaktadır. Kitap okumakta ve ailesiyle birlikte zaman geçirmekte ve ailesiyle birlikte dinlenmektedir. A. How old is Jalen? B. What is her branch? C. Which days does she practice fencing? D. Which sports does she do every day? Which of the following questions does not have an answer in the text? Aşağıdaki sorulardan hangisinin metinde bir cevabı yoktur dediği zaman C. Which days does she practice fencing? Hangi günlerde eksim pratiği yaptığı bilgisine yer verilmemiştir diyoruz. Cevabımız C.
Aynı metin ve farklı bir soru. According to the text, which of the following is correct about Jane? Metne göre aşağıdaki hangisi Jane hakkında doğru bir ifadedir? A. A. She joins matches at the weekends. B. She is very active during the week. C. She likes running more than others. D. She usually feels too tired and bored. Evet, burada verilen cümlelere bakıldığı zaman Jane hakkında doğru olan bilgi she is very active during the week. Hafta boyunca çok aktif olduğu ile ilgili bir bilgi vardır. Cevabımız B. Read the text and answer the questions. Metni okuyalım ve soruyu cevaplandıralım. I am Max. I usually have healthy meals and never have fast food. I don't use much oil and prefer vegetables. My sister on the, on the other hand is fond of oily food and sweets. She is never careful about her health. My father likes Mexican and Indian food. He puts pepper on every dish. Mom's favorite is Italian cuisine. Which of the following is not correct? Metni okuyup ve soruyu cevaplandıracağımız için aşağıda verilen sorulardan hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Hep birlikte ilk başta bir Türkçe çevirimizi yapalım. Ben Max. Genellikle sağlıklı yemeklerim var ve asla fast food yemiyorum. Fazla yağ kullanmıyorum ve sebzeleri tercih ediyorum. Kız kardeşim öte yandan yağlı yiyeceklere ve tatlılara düşkündür. Sağlığına asla dikkat etmez. Babam Meksikalı ve Hint yemeğini sevmektedir. Her yemeğe biber koyar. Annemin favorisi İtalyan mutfağıdır. Which of the following is not correct? Aşağıda verilen cümlelerden hangisi yanlıştır dendiği için his sister likes, dislikes pastry and fries. Kız kardeşi hamur işi ve kızartmayı sevmiyor. Şıkkı yanlıştır diyoruz. Cevabımız B. Read the text and answer the questions. Which of the following completes Lisa's message? Aşağıdakilerden hangisi Lisa'nın mesajını tamamlar diye bir sorumuz var. İlk başta metnimizi okuyalım. Lisa calls her teacher to ask something important about her project. She will finish it soon and she is in a hurry. But she can't reach him, so she leaves a message. Hello, teacher. It is me, Lisa. İlk başta metnimizi Türkçe'ye çevirelim. Lisa hakkında önemli bir şey sormak için öğretmenini çağırır. Onun projesi hakkında bilgi istemektedir. Yakında bitirecek ve acelesi vardır. Ama ona ulaşamadığı için mesaj bırakmakta. Mesajı ise merhaba öğretmenim, benim Lisa. Which of the following completes Lisa's message? Aşağıdakilerden hangisi Lisa'nın mesajını tamamlar?
C. I need to ask you something really important about your, my project. Could you please get back to me? C bölümünü incelediğimiz zaman size projem hakkında gerçekten önemli bir şey sormam gerekiyor. Lütfen bana geri dönebilir misiniz? Diye bir soru cümlesi var. Lisa için önemli olan ve gerekli boşluk doldurma için verilen içerik bu şekilde doldurulmaktadır. Cevabımız C. Read the text and answer the questions. Which of the following is not correct? Jason, Carol, William ve Linda isimli dört kişi yer almaktadır. Bu kişiler izledikleri filmler hakkında türleriyle hakkında, türleri gibi birçok bilgiyi vermektedir. Which of the following is not correct? Aşağıdakilerden hangisi doğru değildir diye bir soru sorumuz var. İlk başta Jason'dan itibaren başlayıp Linda'ya kadar tüm metinleri bir okuyalım. I love movies about space, robots and technology. Ones described in the future are my favorites. Carol, I am interested in myths and fairy tales. I love movies like Harry Potter or The Lord of the Rings. William, I prefer funny movies. I like films if they are about to love too. Linda, I like scary movies. I think watching ghosts and monsters are exciting. Which of the following is not correct? Aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? D. Linda likes adventure. Linda macera seviyor. Linda'nın cümlesine baktığımız zaman korkunç filmleri severim. Bence hayaletleri izlemek ve canavarlar heyecan vericidir. Bu durumda D bölümünde Linda likes adventure, Linda macera sevmektedir ile ilgili bilgiler aldığı için cevabımız D. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.